Hadi müdür. Hadi ortak.
Çocuklar, Asiye Eren ve Doruk Atakul ikisi de eşit oy alarak temsilci seçilmiştir. İkisini de alkışlıyoruz.
Ne var, sen neye bakıyorsun?
Seninkiyle işimiz var, ona bakıyorum.
Var tabii. Siz başlattınız.
Hadi, hadi. Bekleme yapma.
Ne oluyor ya?
Ağzı olan konuşuyor işte.
Tebrikler. Sen
Ee, Ömer. Şey, bugün de sevgililer günü müymüş neymiş yani öyle bir şey duydum. Ben tekim, sen teksin. Bir şeyler yapalım mı?
Ben de çok isterim ama.
Hayırlı günler Ömercik.
Çok önemli bir işim var Süsen. Yani kusura bakma, iptal edebileceğim bir şey değil.
Yok yok, sorun değil. Başka zaman yaparız.
Tekrardan kusura bakma.
Yok, sıkıntı değil.
Süsi. Aybike'yi gördün mü ya çıkışta beni bekleyecekti.
Yo, görmedim.
İyi tamam.
Hadi görüşürüz.
Dikkat et kendine.